Bu kadar çöp çıkmasını beklemiyordum. Yani başladığımızdan beri binlerce çöpü çıkarttım gibi hissettim. Yani kazıyoruz çöp çıkıyor, kazıyoruz çöp çıkıyor. Orasını burasını kazıyoruz, her yerden çöp çıkıyor. Yani umduk ummadık her yerden çöp çıkıyor.
Yani ben insanların bu kadar çok doğayı kirletmesini beklemiyordum. Her yerde çöp var.
Bence bu yapmaları hiç iyi değil. Niye yapıyorlar? Çöpleri atsanıza. Çöpü boşu boşuna mı koyduk? Başka şey yerlere atmayın yani.
İnsanların böyle bir şey yapması bence çok kötü.
Ya böyle güzel doğamızı kirletmek bence onlara hiç güzel yakışmadı.
Yani bence insanların hani bu doğa bize böyle verilmiş, çöp atmaları hem doğaya zarar veriyor hem de bu şekilde yapmaları bence çok kötü.
Doğayı temiz tutmalarına kirletiyorlar.
Bence Allah'ın verdiği şeyleri pisletmemiz gerekir.
Bence çevreleri kirletmemeliler. Çünkü çevreleri kirlettikçe doğada bir sürü canlı kaybediyoruz.
Bu kadar kir çıkmasını beklemiyordum çünkü yani düşündüğümden daha çok var ve insanların böyle bir şey yapması çok kötü bir şey yani.
Atma, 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 atma.